on dokuzuncu sorumuz. Bir marangoz aşağıda verilen taban merkezi O noktası, taban çapı on iki. Dikkat edelim, taban çapı on iki demiş, o zaman yarıçap bizim için altıdır. Yüksekliği on desimetre olan dik dairesel silindir şeklindeki kütüğün aşağıdaki gibi A B yayını gören kısmını kesip çıkartarak iki kütük par-, iki kütüğü iki parçaya ayırıyor. Marangoz daha sonra küçük olan parçayı da aşağıdaki gibi keserek iki parçaya ayırdığında, gördüğünüz gibi buradan iki parçaya ayırmış şuradan. Ayırdığında A B doğru parçasının uzunluğunu altı desimetre olarak ölçüyor. O zaman yazalım, burası altı. E bizim yarıçap da altı idi. altı altı yazdık. Demek ki burada bir eşkenar üçgen çıktı. Yani ben şu açıya altmış derece diyebilirim. Ee, hemen bu alanı bu, e, ikisini ayırıyor. Her ikisinin de yalnızca birer yüzeyini kırmızıya, kalan diğer tüm yüzeyleri sarıya boyuyor demiş. Buna göre kırmızı renge boyanan yüzeylerin alanları toplamını sormuş. Şimdi öncelikle şurası basit, şunu bulalım. Burası altı idi. Yükseklik de on. Bu alan altmış oldu. Burayı bulduk. Geldik bunun yanal alanına. Normal şartlar altında bizim için iki çarpı pi çarpı r yanal alanı buluyorum. Çarpı h. Arkadaşlar buradaki altmış derece olduğu için altmış ile çarpıp üç yüz altmışa bölüyorum. Yazalım. iki çarpı üç çarpı üç virgül on dört alın demiş R'yi. R, P'yi aldık. Pardon, P'yi. R'miz altı idi. Çarpı H'ımız on çarpı altmış açımız bölü üç yüz altmış diyoruz. Ee, buradan altmış ile sadeleştirdim. altı oldu. altı ile altı gitti. Buradan şunlar kaldı. iki ile üç virgül on dördü çarparsak altı virgül yirmi sekiz yapar. Bunu da on ile çarparsak bu alanda altmış iki virgül sekiz oldu. Az önceki alanda zaten altmıştı. Bu ikisini toplarsak bizim için yüz yirmi iki virgül sekiz olur. Doğru cevap Ceyhan diyoruz.